Kanalıma hoş geldiniz.
Sizlere şimdi belediye arabalarını tanıtacağız değil mi Hasan Umut?
Hı hı.
Şimdi öncelik belediye arabalarını arkadaşlara tanıtalım.
Hı hı.
Bu, bu neydi oğlum?
Hı hı.
Aferin oğluma. Bu neydi oğlum?
Hı. Hmm.
Küçük kepçe, Bobcat.
Kız bucket.
He, arkadaşlara da göster. Bu neydi oğlum? Belediye otobüsü mü bu?
Hı. E.
Be he, metro otobüsü.
Metro otobüsü.
Aferin oğluma.
Bu küçük kese.
He, o küçük kepçe. Bu neydi oğlum?
Bu da küçük belediye arabası, küçük temizlik arabası.
Temizlik. Aferin oğluma. Bu neydi?
Hı.
Grader miydi bu?
Kirette.
He, aferin oğluma. Bu neydi oğlum? Bu da şey, yol güvenlik aracı.
Kanım. Hı hı. Gel kebettik arası.
He, aferin oğluma. Şimdi sen bunları bir daha göster arkadaşlar. Hep böyle görsünler arkadaşların. Elinden göster. Aferin. Oyun alanının üstünde. Şimdi ne yapıyorlar oğlum bu arabayla? Bundan kepçe, bu çöp topluyor değil mi oğlum?
Hesap topluyor.
Heh.
Tıp toplattı. Gidiyor tıp.
Toplamaya.
Amalım.
Heh.
Tıp tıp.
Bu arabayla ne yapıyorlar? Araziyi mi düzenliyorlar bunlar?
Ayı.
Yolları mı düzenliyorlar?
Ayı. Ayıla kaçıyor.
He, aferin oğlum.
Bunlar, bunlar kaçıyor.
He.
Karnımı koyuyorlar.
Aferin oğluma.
Götürüyor.
Onu da bir sürü.
Keset de koyuyor karnımı.
He. He, o küçük kepçe de öyle yapıyor.
Hı? Bunlar iş makineleri.
İş makineler değil mi oğlum bunlar?
Bunda da bunda da.
He, o öbürü temizlik arabası.
Çatallı temizliyor.
He.
Bu, bu da iş makinesi, bu da iş makinesi, bu da, bu da üst katı,
Hepsi iş makine. O çöp kamyonu değil mi oğlum?
bu da iş makinesi.
He, o metro otobüs.
Metro otobüs de iş makinesi.
O yolcuları mı topluyor, işçileri mi topluyor oğlum o?
Ha, çatışarlı.
Aferin oğluma.
İşçileri hiç toplayı.
He.
Babaannem de bir
Bisiklet var. He, önünde bisiklet var.
de keset de var.
Göster arkadaşlara, görsünler bakalım. Elini çek, görsünler bak. Aha. Onun önünde bisikleti de var değil mi oğlum?
Çatışar durdu, bekletti,
Şimdi Hasan Umut, burası senin küçük şehrin ya.
Hı?
Diğer insanların arabaları vardı ya.
Hı hı.
Onlardan da göstereyim mi sana? Hasan Umut, sen şimdi onları yerine diz. Ben sana diğer e, gündelik araçları vereyim, milletin kullandığı arabalar, değil mi?
Hı hı.
Heh, arabalarını yerine çekiyorsun. Hepsi hizmete hazır değil mi oğlum?
Hı hı.
O otobüsün. Otobüsünü de alıyor mu oğlum oradan? Şimdi ne vereyim ben sana? Şimdi aa, bu neydi mavi?
Ee,
Mini Cooper. Mini Cooper.
hı hı. Oh.
Al oğlum.
Baba bu da çiçekti.
Ha tamam o. Bu neydi oğlum?
Bana ver.
Nasıl bir B M W bu oğlum?
Bu bunun arkası inik.
Heh.
Bunun önü de inik.
Aferin oğlum.
Evet, ben evet. Baba dur, bana de ben evet de var.
He.
Ne dedi ben evet?
Bu neydi oğlum? Al bakalım bunu.
Barse.
He, göster arkadaşlarına. Yeşil Porsche mi oğlum?
Sesi barse. Dan sesi barse.
Bir görsün arkadaşların. Kapıları açılıyor mu onun?
Hı hı. Açılıyor.
He, arkadaşların görsün. Evet, kapılar kapanıyor geri değil mi?
Baba aç aç. Çıkarında basılıyor.
He oğlum. Sürekli açılmıyor değil mi oğlum o araba?
Hı hı.
Aferin oğluma. Hasan Umut. Ee, bu neydi?
E, bu da barse.
Bu Porsche'nin neresi açılıyordu?
Arkası.
Arkadaşlar görsün. He. Porsche'yi gör.
Bebek arabası giyiyor buranın içine.
Evet oğlum. Bu neydi oğlum?
Bunları
Senin sevdiğin araba markaları.
bunları bir bir bunları tuttu tam ayrım ben.
Al. Bunları da, bunu da al, onların yanına koy. O neydi? Arkadaşlarına göster bir.
Bu da bahçe.
Bir görsün arkadaşlar kameraya.
Bu da bahçe arkadaşlar.
O, rengi nasıl?
Ha, sonra yeşil.
Aferin oğluma.
E, bekle, bekle, bekle.
Tamam.
Arabanın tekerlekleri böyle.
E, aferin oğlum. Tamam oğlum, arkadaşlara bay bay yap. Bir dahaki videomuzda diğer arabalarını göstereceğiz.
Baba, bir tanesi, bir tanesini geri arabaları gösteriyor.
Göstereceğiz. El salla, öpücük at arkadaşlara.
Bye bye.